Arkadaşlar merhabalar. 10. sınıf konusu olan ikinci dereceden denklemlerin son basamağı olan karmaşık sayılar ile karşınızdayım. Karmaşık sayılar 10. sınıf konusu olup yani TYT'de soru çıkması beklenen bir yer olmasına rağmen son 2 yıldır AYT'de soruluyor arkadaşlar. Bizim bu karmaşık sayılar videomuz 3 aşamadan oluşacak gençler. Birinci aşamada öğretici sorular çözeceğim. Kolay, anlaşılmasını sağlayacak olan. İkinci aşamada biraz daha pekiştirici ve zorlayıcı sorular soracağım arkadaşlar. Üçüncü aşamada da çıkmış sorular ve kazanım kavrama testlerinden birkaç soruyla 3 adet video ile karmaşık sayıları tamamlayacağım. Hocam karmaşık sayıları ben hep duyuyorum da nedir bu karmaşık sayılar? Arkadaşlar esasında karmaşık sayılar şudur. Şimdi bizim temel kavramlar konumuzda reel sayılar ikiye ayrılır. Biz deriz ki buna rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar. Rasyonel sayıların alt başlığı tam sayılardır. Tam sayıların alt başlığı doğal sayılardır. Doğal sayıların alt başlığı sayma sayılarıdır. İşte bu reel sayıların üstünde bir küme daha var gençler. Bu kümenin adı da karmaşık sayılar. Bir başka adıyla kompleks sayılar kümesidir. Karmaşık sayılar dediğimiz şu. Biz x kare eşittir 4 denklemini gördüğümüz zaman x eşittir 2 ve x eşittir eksi 2'yi yazıyorduk. X kare eşittir eksi 4'ü gördüğümüz zaman da boş küme diyorduk. Arkadaşlar evet reel sayılarda bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Ama size bu denklemin çözüm kümesi derse reel sayılar ifadesi kullanmazsa boş küme diyemezsiniz. Bu denklemin çözümü vardır ve bu denklemin çözümü karmaşık sayılar kümesini oluşturacak. Biz normalde ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemini çözerken delta ile çalışıyorduk arkadaşlar. Diyorduk ki delta büyük sıfırsa farklı iki kök var. Delta eşit sıfırsa çakışık iki kök var. Delta küçük sıfırsa reel kök yok. Bakın kök yok değil, reel kök yok. Hocam reel kök yok. Nasıl kök var? Karmaşık sayı kökü var. Biz bundan sonra şöyle diyeceğiz. Reel sayılarda çözümü bulunamayan bu denklemleri çözebilmek için reel sayılar sistemi genişletilmiş, İ sanal sayısı tanımlanmış ve karmaşık sayılar kümesi elde edilmiştir. Karmaşık sayılar kümesi C ile gösterilir. Nasıl yani hocam? Biz eksi 1 gördüğümüz zaman bundan sonra i kare mi yazacağız? Evet. Şimdi bak. X kare eşittir eksi 25 ya. Artık buna boş küme demiyoruz. Reel sayılar derse boş küme. Ama çözüm kümesi derse boş küme demeyeceğiz. Her tarafın karekökünü alacağız arkadaşlar. Şurası mutlak değer x diye dışarıya çıkacak. Burası da ne olacak biliyor musunuz? 25 eksi dediğimiz eksi 1'dir. Bunu da i kare olarak tanımlayacağız. O zaman mutlak değer x eşittir 5i diye dışarı çıkacak. X ya 5i'dir ya da eksi 5i'dir arkadaşlar. İ'nin karesi eksi 1. İ sayısının kuvvetlerinden arkadaşlar ezberlememiz gereken olmazsa olmazlar var. Bunları bir çırpıda sayabilmeniz lazım. İ'nin sıfırıncı kuvveti 1, i'nin birinci kuvveti i, i'nin karesi eksi 1, i'nin küpü eksi i, i'nin 4'ü 1. Bunları arkadaşlar ezbere bileceksiniz. Zaten birazcık kafa yorarsanız sıfırıncı kuvvet 1'di. Birinci kuvvet kendisi. Her sayı için bu böyle. İ kare eşittir eksi 1 zaten karmaşık sayıları biz böyle tanımlıyorduk. Karmaşık sayının tanımı bu. İ küp dediğinde i kare çarpı i ya. İ kareyi de eksi 1 diye biliyorsun. O zaman eksi i'yi buldum bile. I4 dediğimizde arkadaşlar i kare çarpı i kare eksi 1 çarpı eksi 1 o da 1. Bu 4 tane hatta 5 tane sayıyı ezbere bileceksin. Yine arkadaşlar hocam büyük kuvvet vermez mi bize? Verebilir. Mesela i üzeri 43 dediğinde arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar i'nin kuvveti 4'ten büyük bir tam sayı ise bu sayının 4'e bölümünden kalan bulunarak yerine yazılır. Yani i üzeri 43'te 4'e bölerseniz 3 kalır. Bu i küpe eşittir arkadaşlar. İ küp de eksi i'dir. Şöyle mantıklı düşünürseniz zaten 43 i'nin 4'ünün 10. kuvveti çarpı i üzeri 3 değil midir? İ'nin 4'ü 1 değil mi? 1'in bütün kuvvetleri 1. O yüzden i küp kalıyor zaten. Peki hocam i'nin negatif kuvvetleri bize sorulur mu? Evet sorulur arkadaşlar. Mesela eksi 2 dediğinde. Ne yapacağız hocam? Arkadaşlar eksi kuvveti gördüğünüz zaman gelip 4'ü ve katlarını ekleyeceksiniz.
Yani eksi 1. Hocam daha büyük sorsa mesela i üzeri eksi 25. Sen buna 4 ekleye ekleye gidebilirsin ama eksi 25'i kurtaracak olan 28'dir. Sen buna 28 ekle. O zaman oldu i küp. O da eksi i'dir arkadaşlar. Son sözüm de şu gençler. 4 tane ardışık kuvvet size verdiği zaman toplamı daima sıfırdır. Örneğin i üzeri 60, i üzeri 61, 62, 63'ü verdiğinde hesaplamaya gerek yok. 4 tane ardışık olduğundan hocam sıfırdır diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi konuyu pekiştirici, öğretici sorularla başlayalım. Karekök içinde eksi 4. Hocam bu tanımsız değil mi? Artık değil. Eksi gördüğün yere i'nin karesi yazacaksın. O zaman bu arkadaş 4i kare. Bu arkadaş 16 i kare. Benzer şekilde burası da 25 i kare. Hocam o zaman 4 2 diye çıkar. I kare de i diye çıkar. Evet. Burası da 4i diye çıkar. Burası da 5i diye çıkar. Yani i oluyor cevabımız arkadaşlar. Yine benzer bir soru gençler. Bunlar ödeviniz olsun. Hemen cevabını söylemiş olayım size. 8 bölü 5 cevabı. Peki x kare eşittir eksi 1. Konu anlatımında biraz önce anlattığım gibi her tarafın karekökünü aldım arkadaşlar. X eşittir i kare çarpı 1. Hocam x değil ki. Evet, mutlak değer x değil mi? Mutlak değer x eşittir i. O zaman x dediğimiz ya i'dir ya da eksi i'dir arkadaşlar. Şimdi bir tane de şöyle bir soru çözelim. Hocam biz bu denklemi nasıl çözeceğiz? Gençler denklem çözmekte 3 tane yöntem vardır. 1. Çarpanlar ayırma. 2. Tam kareyi tamamlama. 3. Delta diskriminant yöntemi. Çarpanlarını ayıramadık. O zaman deltasına bakalım. Delta b kare eksi 4ac'dir. 64 eksi 4 çarpı 1 kere 25'ten de eksi 36'dır. O zaman birinci köküm. Hocam hangi kökten bahsediyorsunuz? Eksi 36 küçük 0 kök yok. Hayır. Reel kök yok. Peki nasıl kök var? Karmaşık sayı kök var. O zaman x1 dediğim benim eksi b artı kök delta bölü 2a. X2 dediğim eksi b artı kök delta bölü 2a değil miydi? Güzel. O zaman aldım bu taraf arkadaşlar. X1 dediğim 8 artı kök içinde delta dediğim eksi 36 bölü 2a yani 2. X2 dediğimiz 8 eksi kök içinde eksi 36 bölü 2a. Artık biz bunu çözmeyi öğrendik değil mi arkadaşlar? Biz bu arkadaşa eksiği gördüğümüz zaman i kare yazabiliyorduk. Burasını ben i kare diyebilirim. O zaman 8 artı 6i bölü 2 yani 4 artı 3i. Diğeri de 8 eksi 6i bölü 2 Yani 4 eksi 3i. Hocam aynı kökler çıktı. Sadece işaretleri farklı. Tesadüf mü? Hayır arkadaşlar. Karmaşık sayı kökleri daima birbirinin eşleniğidir. Yüksek kuvvetleri bulmayla ilgili örnekler yapalım arkadaşlar. Ne demiştik? 4'e böleceğiz. Kalan alacağız. 14'ü 4'e böldüm. 3 defa 12'den 2 kaldı. Demek ki bu arkadaş i kareye eşit. O da eksi 1'e eşittir arkadaşlar. Bir tane daha yapalım benzer sorudan. 205. 4 ile bölünebilme kuralı var değil mi arkadaşlar? 205'i komple bölmeye gerek yok ki. Son iki basamağına bakılıyordu. Hemen hatırlatalım arkadaşlar. 43, 276, 119. 4 ile bölünebilmesi için arkadaşlar buradan zaten 3. Burada da son iki basamağa bakılır. Tam bölünür, kalan 0. Son iki basamağa bak, 4'e böldüğünde 3. O zaman bu i üzeri 1. Bu i üzeri 2. Bu da i üzeri 2. İ eksi 1 bölü eksi 1. Şöyle parçalayabilirsek arkadaşlar 1 eksi i şeklinde dışarıya çıkacaktır. Biraz önce önemli bir şekilde bahsettiğim, üzerinde durduğum 4 tane ardışık sayı gördüğünüz zaman arkadaşlar toplamı nedir daima? 0. Arkadaşlar şimdi karmaşık sayıları birazcık daha tanıyalım. Hani biz diyoruz ya polinomlarda birinci dereceden polinom ax artı b'dir. İkinci dereceden polinom ax kare artı bx artı c'dir. Karmaşık sayının formatı da a artı bi'dir arkadaşlar. Mesela 2 artı 3i'dir. Mesela 4 eksi 3i'dir. Buradaki arkadaşlar a'ya biz reel kısım, b'ye ise imajiner kısım diyeceğiz. Bazıları da imajiner yerine sanal ismini, reel yerine gerçek ismini kullanıyorlar. Arkadaşlar karmaşık sayıların eşitliği bildiğiniz polinom eşitliğidir. İki tane karmaşık sayı birbirine eşitse reel kısımlar birbirine eşittir. İmajiner kısımlar birbirine eşittir. Ben şöyle diyorum arkadaşlar. İyiler iyilere, kötüler kötülere eşittir şeklinde. Karmaşık sayıların eşleniği arkadaşlar bildiğiniz köklü sayılardaki eşlenik kavramı gibidir gençler. Sanal kısmın işareti değiştirilir. Yani 2 artı 3i'nin eşleniği 2 eksi 3i'dir. Eksi 5 artı 6i'nin eşleniği, bakın i'li kısmın işareti değişir. Mesela şöyle bazen kandırırlar. 7i artı 4. Buna 7i eksi 4 derseniz yanlış olur. Önce ana formata getireceksiniz arkadaşlar.
Peki 3'ün eşleniği nedir? Hocam 3 karmaşık sayı mı? 3'ü önce karmaşık sayı formatına getireceğiz. 3 eksi 0i o da 3 olur. Mesela 5i'nin arkadaşlar eşleniğine bakalım. Önce karmaşık sayı formatına getirelim. Sonra da eşleniğini alalım arkadaşlar. Yani eşlenik demek i'li kısmın önündeki işareti değiştir demektir. Arkadaşlar eşlenikte bir takım özellikler vardır. Toplama durumunda arkadaşlar ayrı ayrı yazabiliyoruz. Çarpma durumunda ayrı ayrı yazabiliyoruz. Bölüm durumunda ayrı ayrı yazabiliyoruz. Eşleniğin eşleniği kendisidir. Eşleniğinin kuvvetini almakla kuvvetinin eşleniğini almak aynı. Karmaşık sayılarda eşitlikle alakalı bir soru arkadaşlar. Ne demiştim biraz önce? İ'ler i'lere eşittir. Kötüler kötülere eşittir. Yani reel kısımlar birbirine eşit. İmajiner kısımlar birbirine eşit arkadaşlar. Dolayısıyla x ile y'nin çarpımı da eksi 16 oluyor. Devam edelim arkadaşlar şimdi. Z1 ile Z2'nin eşleniği birbirine eşitmiş. Bakın Z1 4 eksi 7i. Z2'nin eşleniği demek arkadaşlar imajiner kısmın yani i'li kısmın önündeki işareti değiştir demek. Değişiyorum. Eşit olduğuna göre arkadaşlar i'ler i'lere, x eşittir 2. Kötüler de kötülere eşittir. Yani y eşittir 9 olmuş oluyor arkadaşlar. Çarpımları da 18.
Arkadaşlar karmaşık sayılarda da 3 işlem ve bölme işlemi diyelim. Toplama, çıkarma, çarpma kolay, bölme biraz daha zor ve en çok soru da bölme kısmından geliyor. Toplama yaparken arkadaşlar reelleri kendi arasında topluyorsunuz. 3. İmajinerleri kendi arasında topluyorsunuz. Eksi i. Bu bulduğumuz Z1 ile Z2'nin toplamı oluyor. Peki Z1'e 2 eksi 3i demiş. Z2'ye de 1 artı 2i demiş. Çıkarma deseydi. Arkadaşlar matematikte esasında çıkarma yoktur. Eksiyle çarpıp toplamak vardır. Bakın eksiyle çarpın. Eksi 1 eksi 2i. Şimdi toplayın. Yine i'ler kendi arasında, reeller kendi arasında. 1 eksi 5i oluyor arkadaşlar.
Çarpma işleminde arkadaşlar bildiğiniz dağılma özelliğini kullanıyorsunuz. 3 eksi i ile 2 artı 5i'yi çarpıyorum bakın. Birinci ile birinci 6. Birinci ile ikinci 15i. İkinci ile birinci eksi 2i. İkinci ile ikinci eksi 5 i kare. İ kare eksi 1'di arkadaşlar. Dolayısıyla 11 artı 13i olarak karşıma geliyor. Bakın bura 6, bura artı 5 oluyor 11. İ'ler de 13i oluyor gençler.
Şimdi sıradaki işlem arkadaşlar bölme işlemi. Bölme yaparken şöyle yapıyoruz. 4 bölü 1 eksi i'yi soruyor ya bize. Paydanın eşleni ile hem payı hem de paydayı çarpıyoruz arkadaşlar. Önce üstü çarpayım. Dağıtıyorum. 4 artı 4i. Altta da aynı şekilde dağılma işlemi yapıyorum arkadaşlar. 2 geliyor. Cevabım 2 artı 2i. Hocam altta nasıl 2 geldi diye soruyorsunuz şimdi. Hemen göstereyim. Örneğin 2 artı 3i ile 2 eksi 3i'yi çarptığımı varsayalım. Birinci ile birinci 4, birinci ile ikinci eksi 6i, ikinci ile birinci artı 6i, ikinci ile ikinci eksi 9i kare. Bakın bunlar sadeleşti. Hocam her zaman sadeleşir mi? Evet. Eşlenikler çarpılıyorsa sadeleşir. 4. Bura ne geldi arkadaşlar? Artı 9. Nasıl hocam? İ kare eksi 1 ya arkadaşlar. Yani bakın 4 dediğimiz 2'nin karesi, 9 dediğimizde 3'ün karesi. Bundan dolayı eşlenikleri çarparken birincinin karesi artı ikincinin karesi yazıyoruz. Burada bana en çok şu soru geliyor. Hocam birincinin karesi 1, ikincinin karesi i kare, i kare de eksi 1 0. Bakın ikinciden derken ikincinin katsayısı, i'nin katsayısı burada 1. Bakın burada 3i'yi almıyorum. 3'ün katsayısı 9. O şekilde. Şimdi arkadaşlar ikinci videomuzda da böyle birazcık daha bizi zorlayacak sorular çözeceğiz.